Dostlarım merhaba. Bugün sohbete Salı günü Instagram'da ve YouTube'da yaptığım bir anketin sonuçlarını değerlendirerek başlayalım. Siz takipçilerime bir karar alırken hangisine güvenirsiniz diye sormuş ve dört şık vermiştim. A. Deneyimlerime güvenirim. B. Duygularıma güvenirim. C. İstatistiklere güvenirim ve D. Medyaya güvenirim. Ankete katılan bin iki yüz seksen üç kişiden yedi yüz ikisi deneyimlerine daha çok güvendiğini, iki yüz doksan kişi duygularına güvendiğini, üç yüz yetmiş yedi kişi de istatistiklere güvendiğini söyledi. Medyanın hali içler acısı. Dostlarım, anketin de gösterdiği gibi bir karar alırken en çok deneyimlerimize güveniyoruz. Anlatılanlara değil, yaşadıklarımıza, bizzat kendi gözlerimizle şahit olduklarımıza güvenmekte acaba o kadar haklı mıyız? Birkaç kez gittiğiniz A marketinde fiyatların biraz pahalı olduğunu gördünüz. Üstüne üstlük kasiyer de size kaba davrandı. B marketinde hem fiyatlar ucuz hem kasiyer güler yüzlü. Birkaç deneme sonrasında B marketini tercih edersiniz. Zor günler için sakladığınız bir miktar birikiminiz var. Paranız bankada, ancak enflasyon çok yüksek ve bankadan aldığınız faiz enflasyonu karşılamıyor. Bir arkadaşınız Çiftlik Bank diye bir kuruluş olduğunu, kendisinin geçen yıl ineklere yatırım yaparak çok iyi para kazandığını, sizin de paranızı orada değerlendirebileceğinizi söyledi. Daha önce bu konuda bir deneyiminiz olmadığı için korkuyorsunuz. Şöyle diyorsunuz, küçük başlayayım. Bir yüz lira yatırıyorsunuz. Birkaç hafta sonra iki yüz lira alıyorsunuz. Daha sonra beş yüz lira yatırıyorsunuz. Bir ay sonra bin lira alıyorsunuz. Ve sonunda iki bin lira yatırıp beş bin lira alıyorsunuz. Olumlu deneyimler gittikçe birikiyor. Sizin de firmaya olan güvenciniz gittikçe artıyor. Bu sırada böyle ismini duyduğunuz ünlü sanatçılar televizyona çıkıp o firmanın ne kadar güvenilir olduğunu reklamını yapıyorlar. Onları da izliyorsunuz. Firmanın sahibini pek gözünüz tutmuyor. İçinizden biraz saf görünüyor diye geçiriyorsunuz. Yaşı da pek küçükmüş ama görüntüye inanmamak lazım. Akıl yaşta değil baştadır diyorsunuz. Deneyimleriniz akıl sesinizi bastırıyor. Çeşme akarken kovayı doldurmalı diyorsunuz ve babadan kalma evinizi satıp tüm parayı çiftlik banka yatırıyorsunuz. Sonrasını hepiniz biliyorsunuz. Dostlarım, tecrübelerimiz, deneyimlerimiz tabii ki değerlidir. Ancak bunları akıl ve istatistik yani bilim süzgecinden geçirmediğimiz sürece yanıltıcı olabilir. Deneyimlerin tuzağına sadece maddi konularda değil, sağlık konusunda da düşeriz. Bir takipçim benim e, yumurta videomun altına, ben günde iki yumurta yiyorum, hiçbir zararını görmedim, hatta faydasını gördüm, beni tok tutuyor, kilo verdiriyor diye yazmış. Bilim günlük kolesterol ihtiyacınızın iki yüz miligram olduğunu söylerken Sadece iki yumurtadan ihtiyacınızın iki misli dört yüz yirmi beş miligram kolesterol alırsınız. Buna vücudumuzun kendi yaptığı kolesterolü ve et, tavuk, balık gibi diğer hayvansal ürünlerden aldığınız yağ ve kolesterolü de eklerseniz ortaya devasa rakamlar çıkar. Günde iki yumurtayla aylar hatta yıllar boyunca hiçbir şikayetiniz olmasa bile o aldığınız fazla kolesterol sonunda size tıkanan damarlar, Alzheimer, bunama riski ve artan kanser riski ve safra kesesi taşı olarak geri döner. dört yüz seksen iki bin üç yüz on altı kişinin takip edildiği bu çalışma her gün yumurta yiyenlerin sadece kanser değil kalp krizi risklerinin de daha yüksek olduğunu göstermiştir. Takipçilerimin arasında her gün et yiyen ve halinden çok memnun olanlar olduğunu da biliyorum. Bir sorunum yok, neden beslenmemi değiştireyim, neden bu lezzetli besinlerden mahrum kalayım diye düşünüyorlar. Çünkü deneyimleri olumlu. İstatistikler ve bilim günde elli gram iki köfte büyüklüğünde et yemenin kanser riskini yüzde on dokuz, akciğer kanseri riskini de iki misli artırdığını gösteriyor. Geçen hafta bir hastamın büyük tansiyonunu on altı, küçük tansiyonunu on bir ölçtüm. kırk üç yaşındaki hastam tansiyonunun kendisini bildi bileli yüksek olduğunu ve hiçbir zarar görmediğini söyledi. Hatta bir keresinde tansiyonu yirmi iki olmuş ama hiç hissetmemiş. Ve deneyimlerimden benim tansiyonum yüksek ama bana hiçbir zarar vermiyor, o halde sorun yok diye bir sonuç çıkarmış. Ona mevcut tansiyonunun gelecekte kalp krizi ve felç geçirme riskini yaklaşık on beş misli artırdığını, deneyimlere değil istatistiklere ve bilime göre hareket etmezse yaşlılık yıllarını bir tarafı tutmayarak yatakta geçirme ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi. Dostlarım, istatistikler ve bilim her zaman doğruyu söylemese de bilimin her zaman yaptığı hatayı düzeltme hakkı vardır. Bir yanlış söyler, iki yanlış söyler, araştırır, üçüncü de sonunda doğruyu bulur. Benim dedem köyde her gün et yedi, yumurta yedi, yoğurdun kaymağını, peynirin yağlısını yedi, yüz yaşına kadar yaşadı diyenler, köyün mezarlığına gidip ölenlerin yaşlarına tek tek bakıp bir istatistik çıkarsalardı, çoğunun ellili altmışlı yaşlarda kalp krizi felç geçirip hayata veda ettiklerini görürlerdi. İnsanoğlunun yapısı böyledir. Genelde olumlu örnekleri yüceltirken olumsuz örneklerden pek bahsetmek istemeyiz. Kimse benim dedem elli yaşında öldü, benim dedem altmış yaşında kalp krizi diye ortalıkta dolaşmaz, reklamını yapmaz ama koca köyde bir kişinin dedesi doksan yaşına geldiğinde hala et yiyorsa o köyün et yiyip yoğurt yiyip ölmeyen uzun yaşayan Ali dedesi olur. Dostlarım, deneyimlerimiz, şahit olduklarımız, yaşadıklarımız, tecrübelerimiz tabii ki değerlidir. Ancak son kararı alırken bilimin gösterdiği yoldan, istatistiklerden ayrılmayalım. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim.